Ulan daha hala konuşuyorsun be! Ulan bu kadar adam bir kızı gebertemediniz lan! He?
Nasuh Şadoğlu.
Ulan senin ne işin var burada ha?
Seni uyarmaya geldim. Reyyan'ın üzerinden elini çekeceksin. Onun ne canına ne de onu kandırmak için yüreğine ektiğin umuda dokunmayacaksın. Onun evi bildiği yeri cehenneme çevirmeyeceksin.
Sen ne diyorsun lan? Eceline mi susadın sen? Hala benim karşıma nasıl çıkıyorsun ha? Sen kim oluyorsun da bana emir veriyorsun ha?
Nasuh Bey, ben senin kına gecesi için yaptığın planı biliyorum. Bu itlere Reyyan'ı aldırtıp onu öldürtecektin değil mi? Ne oldu? Planın mı bozuldu? Planını mı bozdum Nasuh Şadoğlu? Duracaksın. Reyyan'ı rahat bırakacaksın. O evde onun saçının teline bile zarar gelmeyecek.
Ne diyorsun lan sen? Hadi çık git buradan. Elimden bir kaza çıkmadan. Defol!
Vallahi Nasuh Bey, ben Hazar Bey'in kızını nasıl sevdiğini biliyorum. Onun gözlerini gördüm. Eğer dediğimi yapmazsan bu itlerini oğlunun önüne atarım. Reyyan'ı öldürmek için kurduğun planı anlatırım. Sana evladın ölmeden evlat acısı yaşatırım. O ellerini bir daha Reyyan'a doğru uzatmayacaksın. Benim de elim, gözüm Reyyan'ın üzerinde olacak. Onu da bileceksin.
Ulan! Ulan sen beni tehdit mi ediyorsun? Seni şuracıkta gebertirim ha!
Gebert. Vur. Ama bilesin ki sen de buradan sağ çıkamazsın. Unutma. Attığın her adımdan, içine çektiğin her soluktan haberim var. Reyyan'a dokunmayacaksın.
O torunun olacak azat itine de söyle, onun kabusu olmaya geliyorum. Bundan sonra günlerini korkuyla geçirsin. Çünkü yaptığının bedelini çok ağır ödeyecek.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.